Ah be İstanbul, sen değil misin bir boğaz uğruna koca şehri ayıran, kim bilir ne sevdaların ahı var üzerinde, kavuşmuyor iki yakan. Galata Kulesi dendiğinde genellikle akıllara iki efsane gelir. Biri, Galata Kulesi ile Kız Kulesi'nin efsanevi aşk hikayesidir. Kız Kulesi, aşık çiftlerin sahilden onu hayranlıkla izlemeleriyle kendini daha da yalnız hissetmeye başlamış. Fakat bu yalnızlığı, karşısında zarif bir şekilde duran Galata Kulesi'ni görüp ona aşık olana kadarmış. Kız Kulesi her gün onu hayranlıkla izliyor, ona kavuşmak için dua ediyormuş. Bazı günler aşkının tek taraflı olduğunu düşünüp kederleniyormuş. Ama meğerse Galata Kulesi de ona uzaktan hayranlıkla bakıyormuş. Kavuşmaları için aralarındaki en büyük engelse koskoca İstanbul Boğazı'ymış. Ne Kız Kulesi ona gidebiliyor ne de Galata Kulesi ona gelebiliyormuş. Bu imkansız aşk karşısında ikisi de günden güne eriyip kahroluyorlarmış. Bir gün Galata Kulesi, Hezarfen Ahmed Çelebi'nin tepesinden kanatlanıp Kız Kulesi'nin yanından geçerek karşı kıyıya uçacağını öğrenmiş. Galata Kulesi sevdiğine aşkını ilan eden mektuplar ve şiirler yazıp Ahmed Çelebi'ye vermiş ve onları Kız Kulesi'ne vermesini söylemiş. Esen sert rüzgardan dolayı Hezarfen Ahmed Çelebi'nin elindeki kağıtlar Kız Kulesi'ne ulaşamadan boğazın soğuk sularına savrulmuş. Kız Kulesi her ne kadar mektuplarına kavuşamasa da aşkının karşılıklı olduğunu anlamış. O günden sonra İstanbul akşamlarında iki kule de gittikçe daha çok parlar olmuş.